Evet Almina Hanım, pazar kuruldu. Paraların hazır mı? Bir adet topumuz var. Çok güzel. beş T L almış. Almış. Gel pazarcılık oynayalım. Evet efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bakın toplarımız var, labutlarımız var, ördeklerimiz var, deve kuşumuz var, zürafamız var, yatağımız var, ev eşyalarımız var. Bakın bir adet masamız var. Evet, her şey var efendim bizim evimizde.
Şu annem sürpriz.
Sürpriz. Evet, her şey var. Almak ister misiniz? Paranız var mı?
Parası var.
Ne kadar paranız var? Hangisini almak istersiniz?
Bunu.
Aa, satıcı maske takmamış ama.
Babama baba siyah başladı.
Aa, siyah maskemiz nerede? Satıcı maske. Ee, satıcının maske takması gerektiğini söylüyor sürekli oynarken.
Na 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 neredeymiş maske?
Maske buradaymış. Evet. Teşekkür ederim hanımefendi uyardığınız için. Çok e, riskli bir dönemden geçiyoruz. Burada bir adet bakın e, kaplumbağamız var. Çok güzel. bir T L almak ister misiniz? Para.
Bakın paranı ver.
O zaman parayı veriyorsun. Evet. Allah bereket versin. Evet. Siz şimdi e, gidin. Para alıp gelin. Paranız bitti efendim. Para alıp gelin. Yürüyün. Annenizden para alıp gelin. Yoksa ben sat. Aa, paranız varmış efendim. Ördeği almak ister misiniz?
Bunu istemiyorum.
bir T L. bir T L. Buyurun efendim. Ördeği aldınız. Parayı alayım lütfen. Parayı alayım lütfen. Lütfen parayı alayım. Para nerede? Para nerede? Evet efendim. Allah bereket versin. Bakın isterseniz burada çok güzel oyuncaklarımız var. Bakın. Bu iki T L. Bunu alabilirsiniz. Ondan sonra nelerimiz var? Bakın bir adet çiçeğimiz var. Çok güzel. Annenize hediye edebilirsiniz. Bu çiçeği almak ister misiniz?
Şey.
bir T L efendim. Lütfen paramızı alalım. Paramızı alalım.
Lütfen.
Lütfen paramızı alalım. Allah bereket versin. Peki başka nelerimiz var? Bakın burada çok güzel şeylerimiz var. Oyuncaklarımız var. Bir adet beşiğimiz var. Almak isterseniz lütfen maskeyi takalım. Ben seni göremiyorum ama. Evet görüyorum. Bakın bir adet beşiğimiz var. Almak ister misiniz? Beğendiniz mi?
Yani şöyle ayayım.
Tamam.
Bir bir yere koyayım.
Tamam. Ama siz hepsini aldınız ya. Çok paranız var sizin. Parayı almadık lütfen hanımefendi. Parayı almadık. Lütfen parayı alalım. Lütfen parayı alalım. Bakın bu
Babaya ayarım.
Lütfen parayı alalım. Bu çok güzel pembe bir top. En son almıştık bunu. Hatırlıyor musun?
Hadi.
Bunu da almak ister misin?
Ben almak istiyorum.
Tamam. Buyurun. Evet, sonra nelerimiz var? Bakın bizim burada bir sürü oyuncaklarımız var.
Ne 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 diyor onda?
Orada telefon duruyor.
Diyor.
El sallayalım. El sallayalım telefona. Biz alışveriş yapıyoruz de.
Biz, biz alışveriş yapıyoruz.
Evet, babamla
Oynuyoruz.
oynuyoruz. Bakın bu adet, aa, bu çok güzel bakın. Araba şeklinde bir telefonumuz var efendim. Evet. Bakın burada çok güzel bir telefonumuz var. Almak ister misiniz?
Hayır.
Aa, bunu da aldınız siz. Ay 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 ay. Ay benim şuram ağrıyor Aymış ya. Bir muayene eder misin?
Bilmiyorum.
Aa, ay şurama bir ağrı girdi. Belime bir ağrı girdi. Muayene eder misin? Aa, öksüreyim mi? <coughs> Bir şeyin var mı?
Bir şey var.
Ne var aşkım?
Var.
Ne var?
Var.
Ne yapmam lazım?
Yine yap.
Aa, iğne yapmamız lazımmış. Aa, hiç iğneden korkmuyoruz. Değil mi Aymiş?
Bir şey yapamıyoruz.
Hiç. Aa, şu koluma bir iğne yapar mısın o zaman? Koluma bir iğne. Ah, çok iyi geldi. Ay ay ay, çok beni iyileştirdi. Unicorn var efendim. Ama bu biraz pahalı. Burada bir unicorn var. Bu on T L. Almak ister misiniz?
Ama şişiyorsun.
E parası parasını görelim. Lütfen parasını görelim. Parasını görelim. Paranız nerede? Paranız.
İleride.
Verir misiniz o zaman? Lütfen paramızı alalım. Paramızı almadan olmaz.
Konuşamadan olmaz.
Evet, çünkü hayat öyle. Önce kazanırız, sonra parayla alırız. Teşekkür ederiz.
Bir sene orada diyor.
Evet, hadi bir el sallayalım.
Bir, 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 videoyu el sayayım.
El sallayalım. Öpücüklü. Görüşürüz.
Tamam.
Tamam.
Tamam baba.